Anlaşıldı. 03 0155, 03 Manisa, 0155. Kimmiş de bilmem neymiş de. Bakıyorsun. Bak ben öyle bir şey söylemedim. Bilmiyor kim olduğunu. Hala çekmeye çalışıyor. Kardeşim kameradan çekilir misin? Bak başkan Hı. bey telefonda görüşeceğim al. Görüş başkan bey. Alo. Alo. Başkanım İhlas Haber Ajansı'ndan Gökten Ceylan ben şu adamlarınıza söyler misiniz kameraya falan müdahale edip beni tehdit etmesin? bu gaza gaza. Çocuk oyuncağı değil. Abi şikayetçi misiniz? Şikayetçiyim ben evet. Başkanım ben şikayetçiyim. Tamam iyi günler. Ben de şikayetçiyim. Ha. Tamam abi şimdi. Buyur başkanım. Hadi. Başkanım bu Bilmiyorum, ne Makineyi tamam. dağıtırsın. Evet. Makine Makineyi Sen de dağıtırsın. Çevir. Merve. Arkadaşlardan şikayetçi. Cidden Seber Ajansı TGRT. Fotoğraf çekmek Tehdit ediyor. Var mı? Tehdit ediyor ve çekim yapmamı engelliyor. Engellerim kardeşim. Var mı abi yetkisi? Cumhurbaşkanlığı. Ya neresi olursa olsun. Benim başkanım bana çektirme Ben engel olurum. O da benim arkamda. Sen de benden şikayetçi Adının olursun. Adımın soyadınızı alabilir miyim? Sen de benden şikayet şikayetçi olursun. Adımın soyadını alabilir miyim? Bak şimdi tamam. seni tamam. dağıtırım, kameranı dağıtırım diyordun. Tamam dağıtırım. Sonra. Yine arkamdayım. Bana yetki verildiyse dağıtırım. Dağıtırsın. Ben